Gazeteci Fatih Altaylı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik tehdit içerikli sözler sarf ettiği iddiasıyla yüz dört gündür Silivri cezaevinde tutukluydu. Bugün ilk kez hakim karşısına çıkan Altaylı için mahkeme tutukluluğun devamına karar verdi. Bir sonraki duruşma yirmi altı Kasım'da yapılacak. Duruşmayı eşi Hande Altaylı'nın yanı sıra C H P ve İYİ Parti'den çok sayıda milletvekili, genel başkan yardımcısı, akademisyen Celal Şengör ve çok sayıda gazeteci takip etti. Altaylı'nın avukatları tutuksuz yargılama talep etse de mahkeme bu isteği reddetti. Karar, ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğü tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. Gazeteci Fatih Altaylı, Silivri'de yaptığı savunmada hayatında kimseyi tehdit etmediğini ve özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik böyle bir kastının olmadığını söyledi. Ben muhalif değilim, sadece hayal etme özgürlüğünü savundum diyen Altaylı, gençlerin eğitimine katkı sağlamak için burs fonları kurduğunu, yıllardır bilimi yaygınlaştırmaya çalıştığını ve ülkeye borcunu ödemeye çabaladığını vurguladı. Savunmasında başkasının evlatlarını kendi kızım kadar önemsediğim için buradayım. Ne tehdit ettim ne de ederim ifadelerini kullandı. İddianameye konu konuşmasının ise yanlış yorumlandığını, kastının demokrasiye vurgu yapmak olduğunu belirtti. Altaylı beraat talep ederek sözlerini gençlerin hayalleri tehdit altında olmasın diye uğraşıyorum diyerek tamamladı. Çok sayıda gazeteci de duruşma salonunda davayı takip etti.